Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Videoya devam etmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Potansiyeli yüksek yani 4-5x ve üzeri olan hisseleri bilmek istiyorsanız katıl 1'in ayrıcalıklarından faydalanmanız da sizin için çok yararlı olabilir. Katıl bölümlerinde alım yerlerini gösteriyorum. Katıl 2, 3, 4 bölümlerini inceleyebilirsiniz. Videoya devam ediyorum. MTRKS aslında benim sevdiğim firmalardan bir tanesi. Şimdi Matrix'te <clears throat> daha önce benim yorumum vardı. Eski videoma bakabilirsiniz. Yani MTRKS yazdığınızda zaten o videoyu benim kanalım içinde bulabilirsiniz. Ben Matrix'te açıkçası size dürüst olayım. Gübre fabrikası gibi yaparlar diye düşünüyordum. Yani aynı benzer bir formasyon vardı. Yani gübre fabrikası nasıldı arkadaşlar? Bu şekilde bir çıkışı oldu gübre fabrikasının. Sonra buradan satış yer diye, sert bir satış yer diye ben Matrix'te bekliyordum. Ama ne oldu Matrix'te? Pozitif senaryoda bu bölgenin üstünde tutunduğundan dolayı, yani bakın o zaman çizilmiş. Ben çizimleri kesinlikle silmiyorum. Pozitif senaryoda tutundan dolayı ne demişiz? Bu bölgeye kadar gider ve bu bölgeden satış yer son olur demişiz burada. Ne olmuş arkadaşlar? Gerçekten de böyle olmuş. Aşağı kadar düşmüş. Şimdi MTRKS ne yapıyor? MTRKS'i eğer şu anki fiyatı nedir? 55. Bu bölgenin üstüne atması lazım. Yani 55 60'lara doğru gelmesi lazım. Bu bölgenin üstünde tutunamaz ise bu sefer MTRKS hissesi aşağı doğru, yani ilk öncelikle geleceği bölge 47.52, 47.5 TL diyelim. Sonrasında geleceği bölge 41'ler. Ben derlerse ki arkadaş ben biraz daha bu hisseyi aşağı basacağım. Bu sefer tekrardan bu bölgesi yani 36.5'lara kadar getirme ihtimalleri var. 36.5'tan bir tepki olabilir mi? Olabilir. 36.5'da güzel bir bölge. Şimdi bu iki yeşil çizgiyi de unutmayın. 47.5 ile 31.5 TL, yani bu civarlar. Burası da bir boşluk bölgesi. Bunlar sert bölgesi. Eğer 47.5'un altında bu hisse olursa bu hissenin tekrardan yükselmesi sizin için zor olur. Tabi tahtacısı yeterince malı topladıysa tekrardan uzaya götürebilir. Şimdi indikatörlerle inceleyeceğiz. İndikatörlerle kısa ve uzun vade inceleyeceğiz ki grafiği göreceğiz. Evet, görüldüğü üzere bakın ikili tepe olmuş, onaylanmış ama şu an bir dip bölgesi uyumsuzluk yapmaya çalışıyor. Yalnız bu indikatörümüz maviye geçmedikten sonra ben bu hisseye tekrardan girmezdim. Açıkçası size söyleyeyim. Haftalıkta şu an satta görüntüsü hiç olumlu değil. Açıkçası size söylüyorum. Yani tekrardan bir uzun vade yataya yatma ihtimali olabilir arkadaşlar. Yani burada bir al vermiş ama bu al aslında tuzak bir al. Neden tuzak bir al? Çünkü bu indikatörümüz açıkçası mavide değil. Şimdi bakın burada da mesela al veriyor. Ne oluyor? Şu kadar çıkıyor, böyle yapıyor. Ama burası kırmızıda. Şimdi burada al veriyor arkadaşlar görüldüğü üzere. Sonra ne yapıyor? Şu bölgede indikatörümüz maviye dönüyor. Bu indikatörümüz al verdiğinde böyle bir rally yaşıyor. Böyle bir yükseliş yaşıyor. O yüzden şu anki ben bu ala açıkçası güvenmiyorum. Teknikçi dediğiniz adam indikatörlere güvenmesi lazım. Zaten şu an trendde görüldüğü üzere aşağı doğru yavaş yavaş süzüle süzüle iniyor.
Yani haftalıkta bu hisseyi EMA 200'e kadar indirebilirler diye düşünüyorum. Eğer haftalıkta EMA 200'e kadar indirirlerse size o bölgeyi söyleyeceğim. 370'e 610. Aynen bu bölge, çizdiğim bölgeye kadar, yani bu bölgeye kadar düşürebilirler. Yani şöyle olabilir. Böyle şöyle bir hareket çizelim açıkçası. Şöyle böyle yavaş yavaş böyle indire indire. Sonra belki burada bu bölgede 35'ler 36 bölgeleri bu hisse için aslında bir yatay bölge, bir alım bölgesi uzun vade için. Bakın uzun vade için olabilir diye düşünüyorum. Dolar bazlı incelemek istiyorum. Dolar bazlı bakalım. Yani dolar bazlı da görüntüsü zaten yapabileceğini yapmış. Açıkçası şöyle söyleyeyim. 0.90 yani aslında 0.78'ler 0.80 cent bölgesi, 80 cent bölgesi aslında bu hisse için dip bölgeler kabul edilebilir. Ondan sonra tepkisini oynanabilir ama unutmayın ki böyle bir boşluk var. Bu boşluklar tehlikeli boşluklardır. İndikatörle inceleyelim bir de. Dolar, evet, görüldüğü üzere aslında şu an görüntüsü hiç hoş değil. Beğenmedim. Aşağı doğru hisseyi düşürüyorlar. Yani bu hissede dikkatli olmanız lazım. Yani aslında baktığımızda bu hissenin dolar bazlı olarak nasıl bir şey var? 1 dolarla diyelim. 1 dolarla 2 dolar, 3 dolar arasında bir git geli oluyor bu hissenin. Ama uzun vadede aslında görüntüsünü şu an kafamda oluşturabiliyorum. Şöyle söyleyeyim. Bakın burada bir omuz, burası bir baş. Şu an sağ omuz için düşürmüşler ve devasa bir oboya dönüştürme ihtimalleri olabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu hisseyi not alalım. Gelecekte aslında bunun içinde bulunmakta fayda olabilir ama şu an görüldüğü üzere BIST'te hiçbir hisse insanları mutlu etmiyor. Yapacak bir şey yok. Benim de bazı yatırımlarım var. Benim de bazı hisselerde moralim bozuk. Satmıyorum çünkü güzel yerlerden aldım. Satmayı da planlamıyorum ihtiyacım olmadığından dolayı. Zaten yatırım yapacaksanız da ihtiyacınız olmayan parayla yapın. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.